TP5001B modeli oda termostatı kullanım. İlk önce saat ayarımızı yapıyoruz. Saat ayarı yapmak için yukarı bir kere basıyoruz. Çıkan YE tarihi gösteriyor. Tarihi doğru ayarlamak için 2020, 2021. Tarihi ayarladıktan sonra tekrar yukarı tuşuna basıyoruz. Bu ayı, hangi ayda olduğumuzu 3. aya getiriyoruz. Tekrar basıyoruz. 3. ayın hangi günü? Gün ayın kaçı? 5'i. Tarih ayarımızı bitirdikten sonra saat ayarımızı yapıyoruz. Saat 13.45 13 dakika ayarımız. Saat ayarlarımızı tamamladıktan sonra ekran düzeliyor. Ekran düzeldikten sonra programlamaya geçiyoruz. Termostatımızı programlamak için modumuz set modunda olması lazım. Bir defa M'ye bastıktan sonra şu işaretin ortadan kalkması lazım. Tekrar basıyoruz. Set modunda. Set moduna geldikten sonra yukarı basıyoruz. 3 saniye. 3 saniye bastıktan sonra saatimiz, dakikamız ve ayarlamak istediğimiz derece ortaya çıkacak. İlk önce programımız şu mantıkla çalışıyor. Günü 4'e bölüyor. 4'e bölüyor. Bu böldüğü saat dilimlerinde istenen sıcaklığı ayarlamanızı istiyor. İlk modumuz saat 6.30'da benim evimin de, odamın derecesi 22 derece olsun. Beklediğiniz zaman tekrar kendi kendine moddan çıkıyor tabi. Saat 6.30'da saati değiştirmek isterseniz sağ tuş, sol tuşla yukarı aşağı indirebilirsiniz. Saati ayarladıktan sonra 6.30 tekrar basıyoruz. Dakikayı değiştirmek isterseniz tekrar sağ ve sol tuşlara basıyoruz. Saatimizi ayarladıktan sonra tekrar yukarı basıyoruz. Odamızın olmasını istediğimiz sıcaklığa geliyoruz. O da 22,5 derece ayarlanmış. Biz bunu 24-25 dereceye getiriyoruz. Bu haftanın birinci günü için, yani birinci program ilk 5 gün için geçerli. Burada da günler yazıyor. İlk 5 gün için tekrar bastık.
İkinci program 8.30. Aynı şekilde saatleri sağdan soldan ayarlayabiliyoruz. Saat ayarımızı yaptıktan sonra tekrar basıyoruz. Odamızın istediği sıcaklığı tekrar değiştirebiliyoruz. 8.30'da 25 derece, 22 derece olmasını istiyoruz. Tekrar bastık. Bunu 4 kere yapıyoruz. Günü 4 kere. 22 derece. Tekrar ayarımızı yaptık. 22.30. 22.30'dan sonra ben odamı kullanmak istemiyorum. Veyahut da saat 23.59'dan sonra, gece 12'den sonra odayı kullanmak istemiyorum. Derecemi mümkün olduğunca yakın derecelerde tutmaya çalışıyoruz. 22 derece ayarlıyorum. Tekrar bastım. Haftanın ilk 5 günü için, hafta içi için programımız tamamlandı. Şu anda hafta sonu Saturday, Sunday, yani cumartesi ve pazar için ayara geçiyoruz. Aynı şekilde bunda yaptığımız şeyleri tekrar yapıyoruz. Saatimiz, dakikamız, derecemiz. Hepsini tek tek 4 defa, burada 4 defa aynı şekilde yapıyoruz. Şu anda programlamamız bitti. Şurada bir işaret çıktı. Buradaki çıkan işaret bize şunu gösteriyor. Şu anda şu işaretle beraber bu işareti görüyorsanız istediğimiz oda sıcaklığının altında bir oda sıcaklığına sahip. Ayarlarımız bittikten sonra şu işareti gördüğümüz zaman odamızın mevcut sıcaklığı 22,5 derece. Ayarladığımız sıcaklık, bunu ani yükseltmek yapmak istersek sağ tarafa basınca yukarı, sol tarafa basınca aşağıya indirebiliriz. Bu programladığımız saate geldiği zaman otomatik istediğimiz sıcaklığa geri düşecektir. Bu sadece ani yükseltmeler için geçerli. Şu işaret çıktı şimdi. Bu işaret termostatımızın çalıştığı, yani vanalarımızın açıldığını gösteriyor. Şu anda odamızın sıcaklığı 22,5 derece ama bizim ayarladığımız sadece şu set yazısını görüyorsanız 22 dereceye ayarlamışız. Yani odamız istenilen sıcaklıktan aşağı olduğu için tekrar çalışmaya başlıyor. Tatil modumuz var. Tatil modumuz dediğimiz evde olmadığınız zaman veyahut da kapatmak istediğiniz zaman termostatı aşağıya basıyorsunuz. Şu işaretle çıktığı zaman bırakıyorsunuz. O da otomatik 18 derecede kalıyor. Sabit bir sıcaklık. Tekrar oda termostatını kapatmak isterseniz yukarıda kapama açma tuşu var. Buna basılı tutarsanız şu don işaretini görürseniz termostatınız kapalıdır. Çalışmayacaktır. Kapalı konumdayken herhangi bir programlama işlemez. Bunu mümkün olduğunca şu don moduna geçiyor. Çalışmaz yani termostatımız. Bunu açık bırakıyoruz. Bu moddan çıkmak için de tekrar buna basıyoruz. Şu anda termostatınız programlanmış durumda olacak. Güle güle kullanın.